Değerli takipçiler, şu an girdik mi canlı yayına? Bir katılım oldu mu?
Hı hı. Yok.
Bir elli kişi olunca hemen bir haber ver. Toplandık mı?
on dokuz, yirmi, yirmi üç oldu.
on dokuz. Çorum, Yorum, yirmi üç bir Diyarbakır mıydı? Herhalde. yirmi bir Diyarbakır mı?
otuz altı oldu.
elli olunca hemen başlıyoruz ve inanamayacaksınız değerli takipçiler.
kırk dört, elli.
kırk dört, elli. Harika. Değerli takipçiler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fatih Bank olarak gene doğru düzgün bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizlerden ricam, bu videoyu izleyen tüm takipçilerden istirhamım, ricam, YouTube kanalına Fatih Bank yazıp abone olursanız hem bizi onure edersiniz hem bu güzel bilgiler daha güzel paylaşılır. Tüketicimizin, açık konuşmak gerekirse buzdolabına geldik. Buzdolabını yaptık. Elektronik kartını, tamiratını yaptık. Sensörünü değiştirdik. Usta benim kombide peteklerim ısınmıyor. Tüketici şu an burada canlı canlı gözünüzün önünde bu arızayı gidereceğiz. İnşallah rezil olmayacağım. Ve hiçbir şekilde de müdahale etmedim. Yani e, bazıları şey diyor, bu akrabasının, amcasının, dayısının, halasının evinde. Oğlum bir, biraz akıllı olun ya. Benim yüz tane akrabam yok ki. Bir müşterinin birisi çıkar yalan konuşuyor, sahtekar. Bugün akrabasına veyahut da video çekilen evi bakıp kontrol ederler. Yani e, akrabamızın evinde video çekmiyoruz. Tüketicim birinci çizgi, ikinci çizgi, üçüncü çizgi bunlarda hmm, kırk beş elli. Tüketici burada kullanıyor. Burası eğer elli ise altmış yetmiş civarı. Şimdi bakın, inanamayacaksınız. Şu an bütün peteklerimiz açık. Evde müthiş bir soğukluk var. Şimdi olayı iyi izleyin. Kombiyi seksen dereceye getirdim. Hemen şöyle bir şey de bir yapayım ben size. Evet. Şu an kombimiz yandı. Çok iyi ve dikkatli bakın. Bakın. En yükseğe aldım. elli dereceye hemen ulaştı. altmış dereceye ulaştı. Bu videoyu mutlaka paylaşın. Şimdi bakın yetmiş dereceye ulaştı. seksen dereceye ulaşacak. seksen dereceye ulaşınca ne olacağını birazdan size göstereceğim. Ve şu an Arka taraftaki borumuz sıcak su borumuz. Bakın evet seksen derece ulaştı. Bakın tüketicimiz bunu burada bir yakıyordu. Biraz uzaktan alalım, uzaktan alalım. Evet. Şurada yakıyordu. Bakın. Pat, kombi istop etti. Şu an e, keşke lazer tabancam e, yanımda olsaydı diyeceğim. Ebru Hanım, ben bunu tutana kadar sizden ricam arabadan bir alıp gelme imkanınız bir var mı? Lazeri. Ve sakın ayrılmayın. Şimdi gözlerinizi hani belki e, şimdi bunu da yapma sebebim benim her şeyim kanıtlıdır, ispatlıdır. İşte peteğe elini değ buz gibi o falan filan, en azından lazerle kendiniz gözünüzle bir görün. Petekler gerçekten sıcak mı soğuk mu? Delilik yaptık. Karadeniz Laz adamı olduğumuz için değerli takipçiler, bizde ispat önemli. Yani ben arabaya çakmak diyorsam o çakmaktır. Eğer çakma bu uçak diyorsam uçaktır. Bizim kendimize göre doğrularımız vardır. Şimdi tüketicimiz burada buraya getirdiği halde kombimiz kendi içinde yanıyor. Bu arızayı da size özellikle niye söylüyorum? Kendimi övmek için asla değil. Beni bilen bilir, bilmeyen kendi bilir. Bu arıza yüzünden inşallah vardır, göreceğiz, beraber çözeceğiz arızayı. Ama e, arızanın nereden olduğunu göstermeyeceğim. Pek e, fazla da göstermek istemiyorum. Bunu bu, bu şekil hemen öğrenip farklı olaylarla tüketicilere iteklemeye çalışanlar var. Şimdi bunu ben size nasıl açıklayacağım? Ee, bunun yüzünden kombinizin değişmesi gerekir. Bunun yüzünden kombinizin devir daim pompa motoru değişirse bu sıkıntınız giderilir. Veyahut da kombinizin tankı patlak veyahut da peteklerin tıkalı komple ilaç tesisat temizliği yapmamız lazım deyip tüketiciden parayı alıp hala sonuca ulaşamadıkları için bunu canlı canlı yapacağım veyahut da göstereceğim ya bu videoyu. Bakın şu an yandı. De- derecemize bakın. Evin derecesi yirmi bir. Yere bakın on yedi derece. Ateşin içine tuttum. Ateşin içine tuttum yüz yirmi altı derece. Bakın. Nerede ateş? Şurada az evvel yüz yirmiyi gördük. Dur bir saniye. Az evvel ateşin üstüne geldiğimizde gö-, gördünüz mü şu an değerli takipçiler? Yani termometremizin sağlam olduğunu. Şimdi gelin aşağıdan çek. Evi gösterme. Sadece peteği göster.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, karşıdan alabilirsin. Kombi altmış derecede yanıyor. Peteğin ısısına bakın. otuz dokuz. Alt tarafa bakın. otuz derece. Gördük mü? Bu bildiğiniz salon otuz üç bir derece. Şimdi indirelim aşağıya. Gelin. Mutlaka YouTube kanalına abone olun. Değerli takipçiler, abone olun, abone olun, abone olun. Şimdi son kez nokta atış yapıyorum. seksen dereceye getirdim. Kombim şu an yanmaya başlayacak. Şimdi çok özür diliyorum da bazen bana müthiş derecede kızıyorlar. Mesleği, mesleği ayaklar altına aldın. Şimdi herkes bir yol tutturmuş. Ben gideyim arızamı yapayım, parayı cebime koyayım. Millet kan ağlıyormuş, ağlamıyormuş umrumda değil. Şu an Türkiye'deki esnafların zihniyeti yüzde sekseni, çok net konuştum. Gemisini kurtaran kaptan. Ben dükkanımı bir geçindireyim, bu müşteriye itekleyeyim de ne olursa olsun derdinde. Şimdi biz bu şekil doğru bilgi verirsek belki bu şekil Ariston kullanıcısı, tüketicisi hiçbir şey olmadan kombisini değiştirebiliyor. Şu an bir kombi değişimi, şu an bu tüketici evine üç sefer tamirci çağırsa, dört sefer tamirci çağırsa, her seferinde yüz elli, iki yüz, üç yüz, dört yüz deyip gına gelse, kombiden artık bıktım lan deyip kombiyi atsa beş bin, altı bin T L. Bakın şu an petek buz gibi. Yaktım en son ayarda, bakın kalorifer ayarı en son ayarda. kırka geldi. Bu kadar kısa sürede elliye ulaşamaz. Ulaşırsa ben bu kombiyi kırar atarım. Anında altmışa ulaşamaz. Ulaştı. yetmişe ulaşamazsın oğlum sen. Ulaşamazsın. yetmişe ulaşacak. Fazla uzatmıyorum. yetmişi görünce hemen kombiyi kapatacağım. Yani yetmiş demek petekler içeride yetmiş dereceyi bul demek. Ama yalan, sahtekar. Bizi kandırıyor. Hemen kapatıyorum kombiyi. Abi sana zahmet tesisattaki suyu bir boşaltır mısın? Şimdi bakın değerli takipçiler. Ama sizden ricam bu işlemleri kesinlikle kendiniz yapmayın. Şu an birkaç kişiyiz ekranda?
Üç yüz elli iki.
üç yüz elli kişi. Allah bin bereket versin. Bu üç yüz elli kişi acaba şu an bir anda YouTube kanalına gidip Fatih Bank'ın kanalına abone olup, sizden ricam YouTube kanalındaki herhangi videolarımızı alıp, şu an Facebook kullanıcısı üç yüz elli kişi, bu e, YouTube'daki izlemiş olduğunuz herhangi bir videoyu Fatih Bank gerçekten güvenilir birisi ya da değil, kendi Facebook sayfalarınızda paylaşırsanız bizi mutlu edersiniz. Anlatabildim değerli takipçiler. Neden? Ne kadar çok yayılırsak o kadar çok bilgi gider. Zaten işini dürüst yapan esnaf aç kalmaz. Bunu her zaman söylüyorum. Bakın suyumuz boşaldı. Kombimizi şu an kapattım. İlk yapmamız gereken iş.
Asla ve asla yapmayın. Şimdi bakalım burada acaba ne yapıldı? Filtre iptal edildi mi, edilmedi mi? Şimdi beraber aferin bunlara. Aferin. Abi kapatmadın değil mi?
Kapattım ya.
Asla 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 asla. Evet, hata bir. Filtremiz iptal edilmiş. Şu an filtre yok. Bomboş. Şimdi bu filtreyi kapatıyorum. Şimdi bomba başlıyor. Göstermeyecektim ama biliyorum kendi ekmeğime de taş koyuyorum. Bazen müşteriler kendisi söküp de yapabiliyor. Şimdi ya göster. Yemin ediyorum muallakta kaldım.
Göstermeyelim.
He?
Tüketici kendi yapmaya da kalkabilir, göstermeyelim.
Göstermeyelim. Ama en azından ben bu arızayı çözdüğümü göstereyim. Şimdi bana da hak verir. Ya göster göster. Çünkü bazı art niyetli tamirci, size yemin ediyorum bakın. Bu videoyu izleyip kendini usta zannedip hemen eve gidip bir şeyler yapıp evet abi senin bunu değiştirdim. Gerçekten benim şu anki o gizli noktayı gösterdiğim zaman onu yapıp örnek fiyatı yüz elli iki yüz ise abi yedi yüz lira. Tüketici şöyle bir diyecek. Ana yedi yüz lira verdim, ısındım, harika. O zaman ben hemen bu işi yaparken siz kamerayı hemen takım çantamıza tutun.
Şu manzarayı izleteyim.
Evet, manzaramızı izleyelim ve ondan sonra bu evi hemen aleve nasıl verdiğimi gösterelim değerli takipçiler. Ama sizden ricamız lütfen bizi affedin. Çünkü zaten videolarımızı izleyerek belli bir şey yapmaya kalkan e, tayfalar var. Ama paylaşsan bir türlü, paylaşmasan iki türlü, yapsan bir türlü, yapmasan bir türlü. Şimdi gel de hak ver değerli takipçiler. İster istemez sıkıntı üstüne sıkıntı. Sizden ricamız asla bu işlere kendiniz müdahale etmeyin.
Şimdi bu tüketici, şimdi birazdan kombimiz yandıktan sonra bize inşallah hayır dualarını verecek.
O şüphesiz.
Abi inşallah.
Bir de bu yaptığımız işlem sadece Ariston kombilerle ilgili. Diğer kombilerde yok.
Evet. Diğer kombilerde yok. Evet, bunu mutlaka özellikle şey yapın değerli takipçiler. Evet Ebru Hanım, yirmiye kadar sayabilir miyiz? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Abi suyumuzu açalım. Şu an işlemimiz tamam değerli takipçiler.
Şey, vanayı kapatacağız. Hı hı.
Ha, bir vanayı kapatalım. Şimdi kombimize suyu veriyorum. Hepinizden özür diliyorum. Beni de biraz kendi yerinize koyun. Ama sonuçta bu işin sıkıntısını çözdük mü çözdük.
Göster gizli olmasın. Dem- göster gizli olmasın demişler ama bu video zaten YouTube kanalında var.
Efendim? Evet, bu kanal evet.
Hı hı.
Hani devlet sırrı saklamıyoruz ama inanır mısınız? Beni beni sevmeyen, bana e, çok özür dilerim söylüyorum. Ana, avrat, namusa yedecektir zürriyetimize kadar küfür edenler videolarımızı izleyip müşterilerin evlerine tamiratı yapıp müşterinin evine gidip arıza koduna bakıp cep telefonundan benden o bilgiyi alıp müşteriye geçiren insanlar da var. Onlar ancak izler, küfürünü ederler. Şimdi hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Kombimizi verdik. Eğer şansımız yaver giderse, aksi bir şey çıkmazsa en sona getirdim. Bakalım burası hemen kırk, elli, altmış, yetmiş olacak mı? Ne altmış yetmişi? Daha bir kırk olmadı. Demek ki bu şerefsiz, bu karaktersiz, bu namussuz, bu haysiyetsiz demek ki gerçekten bir şeyleri bilebiliyormuş. Acaba mı? Eğer tüketici eski yaktığı yerde yaktığı zaman eğer bu ev alev gibi olmazsa namusum ve şerefimin üstüne yemin ediyorum bu kombiyi çekiçle kıracağım. Şu an piyasa değeri beş bin altı bin T L değerindeki kombiyi takacağım. Projesine, garantisine, her şeyini onaylatacağım. Ben salak mıyım alacak kadar? Niye? Çünkü işimi yaptım. Kendimden eminim. Az evvel dedim ya, hacıyla, hocayla, büyüyle uğraşılmadığı müddetçe Ee, yıkılmayız, ayaktayız inşallah Allah'ın izniyle. Evet, gördüğünüz gibi şu an elli dereceye daha yeni gelmeye çalışıyor kombi. elli dereceye. Şimdi burası elli dereceye gelirken fazla da konuşmak istemiyorum. Biraz sesimi azaltayım. Şimdi burayı yaktık. Az evvel ne olmuştu? kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, pat. Şimdi hemen peteğimizin yanına yerden çekerek gidelim. Defalarca söylüyorum, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli takipçiler. Bir saniye Ebru Hanım. Araba anahtarı üstünde mi? Abi bir selpak var mıydı, bir peçete?
Peçete var ya.
Bakın şimdi. Tüketicimiz de bunları sen mi bir kıstın abi? Bunları sen mi kıstın? Bir vanaları.
Yok.
İçeriye daha iyi gitsin diye.
Us- usta çarptı ya. Usta elledi.
Al işte ustaya bak. Usta diyor ki mal petek ısınmıyor diye buradaki vanayı kısmış. Kaç derece? Az evvel geldiğimizde kaçtı? O otuzlardaydı. Şimdi bakın. kırk yedi derecede. Bakın. kırk yedi derece. Bu videoyu lütfen paylaşın. Kendi Facebook sayfanızda, YouTube kanalınızda ve şu an bakın bu evi aleve çevirdim. Abi gerek kalmadı, hava varmış. Abi kombiyi yakalım, ne kadar oldu? Bir dakika oldu mu?
Beş, beş, beş dakika olmadı yani daha.
beş dakikada ne oldu? Hanımın memleketi elli Niğde'yi buldu.
Evet. Evet. İlk defa gördük bunu.
Evet. Abi öyle hani fazla arkadan konuşma, sonra şey diyorlar. Tüketici değil o, akrabası yalan konuşuyor. Eğer çıkmak istersen de ekrana çıkabilirsin abi.
Yok, fark etmez. Yani gösterebilir.
Ha, bizde sıkıntı yok.
Abimizi de görebiliriz. Abi isim neydi?
Evet. Hamdi Tekmen.
Hamdi Tekmen abimiz internetten daha önceden bizi bulup kombisinin elektronik kartını bize bir yaptırmıştı.
Evet.
Kartını kendisi söktü, getirdi, yaptırdı.
Evet.
Ondan sonra buzdolabı arızası için bizi çağırdı. Buzdolabını yaparken konuşurken de ya kombi petekler ısınmıyor diye konusu geçti. Abi ne yaptın? Petek tesisat temizliği bir yaptırdın mı abi?
Yaptırdım.
Petek tesisat temizliği bir yaptırmış. Daha ne yaptırdın abi sen buna?
Ee, yani şeyi kombiyi temizlediler, açtılar. Orasını burasına hava vurdular.
Kombi te- abi firma ismi ve vermeden bu işlemler için kaç para ödedin? Allah'ını seversen.
iki yüz iki yüz elli lira.
iki yüz iki yüz elli T L ödemiş, hala sonuç yok. Gördünüz mü? beş dakikamı aldım o videoyu aşağı indirdikten sonraki halim. O beş dakika işi ben halletsem, o iki yüz elliyi alsam tüketici şunu der bazısı. Lan umurumda olmaz ki. iki yüz elliyi verdim ama Peteğim en azından ısınıyor. Şimdi tesisat temizliği yaptırmış yok. Kombi bakımı yaptırmış yok. Başka birilerini çağırsa diyecek ki bu kombi buraya küçük.
Fatih Bey alta tut, alta demişler. Bir de altın ısısını gösterelim mi?
Bir dakika. Alta mı tut?
Hı hı.
Alta mı tut dediler.
Evet.
Al.
Latif Bey galiba cevabınızı aldınız.
Ayak mı yaptığımızı zannediyor?
Herhalde, bilmiyorum. Alta tut, alta derken neyi kastettiler anlamadım.
Dur. Bir saniye. Şimdi. Şuradan bir başla. Latif Bey'e. elli beş. Arkadaşlar Latif Bey'in cevabını ben vermeyeyim. Siz verin. Belki inanmamıştır. Evet. Üst taraf sağdan sola güzel. Şimdi ortaya geldik. elli altı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Biraz daha bir geriden alalım da. Evet, peteği görelim. kırk altı. kırk sekiz. Daha kombi yakalı kaç dakika oldu başkan? elli üç Rize. Şimdi aşağıya indik. Al.
Bir de tabanın ısısını gösterelim.
Tavanın mı?
Taban, yerin ısısını gösterelim.
Hemen. yirmi iki. on dokuz. Dur. Bir de tavanı çekelim. Şimdi kombimize gidelim mi? Aşağıdan indirelim. Aşağıdan indirelim. Kombimiz kaçta yaktık az evvel? En sonda. Ve kombimiz hala altmış derecede, sekseni bulamadı. Şimdi tüketicim bunu şurada yakıyordu ben geldiğimde. Bakın. Burada yanıyordu bu kombi. Yemin ediyorum. Abi doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu çizgide yanıyordu.
Evet, doğru.
Kombi lock, lock, lock diye istop ediyordu. Şimdi bak bakalım kombimiz istop ediyor mu? Çeker misin? Şimdi dur. Şimdi dur. Şunu göstereceğim. Gel. Net görüyor musun? Çamuru tıkanıklılığı gördünüz mü? Buradan su geçer mi? Su buradan giriyor. Şu deliklerden çıkması lazım. Ve Baba King ne yapıyor? Gel.
Canlı yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Rabbim kurban olduğum Allah her zaman kaliteli hayırlı müşterileri, kaliteli hayırlı işinin arkasında duran esnaflarla karşılaştırsın. Bir. Kaliteli işinin arkasında duran esnafları da hayırlı müşterilerle karşılaştırsın. İki. Bu dünyaya e, hemen küçük bir örnek veriyorum. Bunu da son cümlemle kapatıyorum. Ee, padişahlardan örnek veriyorum. Padişahın birisi rahmetli olmasına yakın evladına iki tane mektup bırakıyor. Oğlum yarın bir gün ölürsem ölmeden önce, hani ölüyor çünkü adam, ölmeden mezara defnedilmeden önce birinci mektubumu oku. Beni toprağa verdikten sonra ikinci mektubumu oku diyor. Padişahın çocuğu, zaman geliyor, padişah ölüyor. Defnedilmeden önce birinci mektubu okuyor. Oğlum beni ne olursun çoraplarımla göm. Senden isteğim. Oğlu vasiyetini yerine getirmeye çalışıyor. Hocaya gösteriyor. Hoca bakıyor. Dünya tarihinde böyle bir şey yok. Boş. Çorapla asla gönderilmez. Çocuk kafayı yiyor. Babamın benden bir isteği var diyor. Çoraplarıyla gömelim. Alim adamları, ilim adamları, bilim adamları asla çorabıyla da gömülemeyeceğini söylüyor ve nitekim çırılçıplak gömülüyor. Dualar ediliyor, yemekler her neyse veriliyor. Babası diyor ki gömdükten sonra ikinci mektubu oku. İkinci mektubu okuyor. Oğul gördün mü? Öbür dünyaya bir çorabımı dahi götüremedim. Çocuk düşünüyor. Dank. Fani dünya. Bir varmış, bir yokmuş. Öbür tarafa bir şey götüreceğim, götüremeyeceğimiz bu dünyada bu hırs, bu kavga, bu hırsızlık, bu azim, bu çekememezlik nedir? Sevelim, sayalım, itilelim, atılalım ama asla işimizden, gücümüzden, dürüstlüğümüzden hiç kimseye ödün vermeyelim. Şu konuştuğum konuda bana haksızsın diyenler beni izlemesine gerek yok. Öyle insanın da beni takip etmesine ihtiyacım yok. Ee, hayat yaşantınız boyunca nefes alıp verdiğiniz müddetçe daima sizleri seven ve sizlere değer veren insanlarla mutlu olun. Gerisi boş. Bugün trilyonların sahibi de olsan yiyeceğin üç yüz gram kıyma, çıkartacağın zaten belli. Onun için ne yapalım? Birbirimizi sevelim, sayalım. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.